Valencia'da güzel bir gün. Kaldığım otel Reina Victoria'nın merdivenlerinden inip kendimi bu güzel günü karşılamak üzere sokağa atıyor ve otelin arka sokağındaki bir kafede sadece bir cortado kahveden ibaret olan kahvaltımı yapıyorum. Boğa güreşleri çok kişinin şiddetle itirazlarına rağmen İspanya'da yapılmaya devam ediyor. Valencia'nın boğa güreşi arenası oldukça etkileyici bir yapı. Etrafındaki posterler ve ünlü matadorların heykelleri ile adeta bir müze, hatta boğa güreşi tapınağı gibi. Ama yıllar önce Barcelona'da boğa güreşlerine gitmiş olduğum ve bir kere yeterli bulduğum için bu sefer ilgimi çekmiyor. Ancak hemen oranın yanı başındaki Estación del Norte fazlasıyla ilgimi çekiyor. Bu Art Nouveau bina, ince detayları ve harika dizaynıyla tam bir mimari mücevher. Burada tren beklemek çok zevkli olur herhalde diye düşünmeden edemiyorum. Sonra otelin olduğu Plaza del Ayuntamiento'ya dönüyorum. Bu güzel meydanda belediye binasının önünde geziye çıkmış ilkokul öğrencileri, binanın balkonunda etrafı seyredeceklerine fotoğraf çekmekle meşgul turistler, ilginç görüntüler. on dakikalık bir yürüyüşten sonra karşıma bir meydan daha, Valencia Katedrali'nin bulunduğu Plaza de Reina çıkıyor. Meydanın bir kenarındaki Santa Catalina Kilisesi'nin hemen karşısında aynı adı taşıyan bir horchateria var. Horchata, Valencia'nın klasik içeceği. Süt ve yer bademinden yapılan bu içecek daha çok yaz aylarında halkın elinden düşmüyor. Yanında farton adı verilen bir hamur işi yeniyor. Onun üstüne serpiştirilen pudra şekerinin verdiği tat, horchata'nın serinletici lezzetiyle doğrusu çok iyi gidiyor.
Horchatamı bitirdikten sonra meydanın etrafındaki kafelerden birine oturup hem etrafı seyrediyor hem de bir başka İspanyol klasiğini Sangria'yı yudumluyorum. Bu içine çeşitli meyveler katılmış olan kırmızı şarap aslında çok tercih ettiğim bir içki değil. Ama doğrusu Valencia'da ihtişamlı katedrale karşı iyi gidiyor. Valencia Katedrali bin iki yüz altmış iki yılında yapılmış ve yıllar boyunca eklemeler ile şimdiki haline gelmiş. altmış sekiz metre yükseklikteki sekizgen çan kulesi Valencia'nın en dikkat çeken yapılarından biri. Katedralin arkasındaki sokaklardan birisinde çok hoş bir tapasçı var. La Lola'da birkaç tapas yemek üzere oturuyorum. Yemeğimi beklerken İspanya'nın nefis zeytinyağlarından birisine ekmeğimi banmayı tabii ki ihmal etmiyorum. Tapas yemek için oturduğum La Lola'da tam bir ziyafet ile karşılaşıyorum. Deniz kestaneleri, çeşitli deniz mahsulleri ve o pek sevdiğim zeytin ve sardalya şişleri damağımı şenlendiriyor. Valencia, Rio Turia'nın kenarında kurulmuş. Ancak nehir sık sık taştığı için yatağı şehrin dışına taşınmış. Eskiden aktığı yer ise şehri boydan boya kat eden bir park haline getirilmiş. Valencia deniz kıyısında olmasına rağmen aslında oldukça içerlek. Şehir merkezinden sahil on beş yirmi dakika kadar sürüyor. Ama gitmeye değer. Çünkü karşınıza kilometrelerce uzanan ve pudra gibi bir kumu olan geniş bir plaj çıkıyor. Bu sahil boyunca onlarca kafe ve balık restoranı bulunuyor. Onların arasında neredeyse kumun üstünde olan Cerveceria Freidura'ya adeta zamanın durduğu bir birhaneye rastlayınca bir masaya oturmadan yapamıyorum.
Akdeniz kıyısında denize karşı bir de Kaliforniya'nın ünlü India Pale Ale'i Lagunitas'ı görünce bu eski tanıdığı sipariş ediyorum. Denizden gelen esinti eşliğinde bardağımdaki soğuk birayla keyifli bir yarım saat geçiriyorum. Sonra oldukça eğlenceli bir yürüyüşle Valencia'nın belki de en iyi balık lokantası olan Casa Carmela'ya varıyorum. Saat birde açılacak olan restoranın müşterilerini kapıya yığılmış şekilde buluyorum. Valencia'ya gelip e, paella yememek olmaz tabii. Casa Carmela'dayız. E, Casa Carmela yüz yıllık bir restoran Malvarrosa plajında. E, Valencia'nın muhtemelen en iyi e, balık lokantası. Ve paellası tabii çok meşhur. E, bizim İstanbul'da yani müşterisi o kadar e, Valencia'nın kreması diyebiliriz. E, aslında bizim İstanbul'da benzeyecek olursam biraz kıyıya benziyor atmosferi, e, havası. E, Paella'dan önce, Paella gelince tabii onu konuşacağız da Paella'dan önce salamura edilmiş e, sardalya e, geldi. Bu arada zeytinleri buranın çok lezzetli. Ona değin, değinmem lazım çünkü e, zeytini salamura yaptıkları zaman içine rezeneden tutun bir sürü otlar, e, sarımsak e, falan koyuyorlar. Dolayısıyla gerçekten inanılmaz lezzetli bir e, salamura zeytinleri e, var. Ve bunu bir evvel geldiğimde de yemiştim. Gerçekten sardalyanın herhalde en iyi hali diyebilirim.
Sülünez, Razor Clam. Ee, İngilizce ismini söylüyorum çünkü biz nedense bunu yemiyoruz. Ee, balık yemi olarak kullanılıyor Türkiye'de daha çok. Ben açıkçası bir restoranda gördüğümü hiç hatırlamıyorum. Fakat yani sarımsaklı sosuyla gerçekten e, bence kabuklularda, kabuklu deniz mahsullerinde istiridye ile birlikte denizden çıkan e, en güzel şeylerden bir tanesi. Paella Valencia ile bütünleşmiş bir e, yemek. Bizde, e, bizde de sevilerek yeniyor. Aslında çok yer yapıyor ama e, şu anda önümüzde olan gibi deniz mahsullü olarak e, yapılıyor genellikle. E, karides, kerevit, e, istakoz, her türlü deniz mahsulünü içine koyabiliyorsunuz. Ama asıl orijinali Valencia deniz kenarında olmasına rağmen Paella Valenciana dedikleri e, orijinal paellanın içine aslında deniz mahsulü konulmuyor. Sadece e, ördek, e, tavuk ve tavşan, bazen tavşan konuyor. E, onlarla bir paella yapılıyor. Çok ustalık isteyen bir yemek çünkü basit görünmesine rağmen mesela bu e, Casa Carmela'da e, odun ateşinin üstünde yapıyorlar e, paellayı. Ve e, ustalık gerektiriyor çünkü hem pirincin sulu kalması gerekiyor hem de kenarlarında veya ortasında dibinin e, tutması gerekiyor. Aynı aslında iyi bir eskiden e, muhallebi yapıldığı zaman benim rahmetli anneannem yaptığında ki çocukluğumda e, damağımda kalan en büyük lezzetlerden biri odur. E, tencerenin dibi tutardı e, muhallebi yapıldığında ve biz onu tahta kaşıkla e, sıyırıp yerdik. Bunda da aynı mantık. Dibinin tutması lazım ama tutan dibinin hiçbir şekilde pirincin kalan kısmına yansımaması lazım. Biraz zor geliyor. Zaten ben yapmadığım için <laughs> çok da fazla konuşmayacağım ama e, tadına hemen bakmaya başlayacağım buradaki E, bu arada tabii pirinç niye bu kadar sarı diyorsanız, e, paella'nın olmazsa olmazlarından bir tanesi de safran. Brandy de Jerez. Gürcistan'dan, Ermenistan'dan e, Fransa'ya, İtalya'ya, Portekiz'e, İspanya'ya kadar şarap üretilen bütün ülkelerde brandy de üretilir. Brandy kelimesi Hollandaca'dan geliyor. E, branded wine, yani yakılmış şarap anlamına geliyor. E, dolayısıyla bütün e, üzümden e, damıtılan e, içkilerin hepsine brandy demek mümkün. En ünlüleri tabii ki konyak. E, konyak, Fransa'nın konyak bölgesinde e, üretilmesi gereken bir e, brandy. Dolayısıyla e, çok kişi konyak kelimesini başka brandyler için kullansa da brandy, konyak bir brandy olmasına rağmen her brandy bir konyak değildir. Ama bu demek değil ki diğer brandyler iyi değil. Özellikle e, biraz önce bahsettiğim Ermenistan ve e, Gürcistan'ın çok çok iyi brandyleri var. Ararat başta olmak üzere. E, ama İspanya'ya geldiğimizde Endülüs e, brandy üretimi için muhteşem bir coğrafya. Endülüs'te e, Sanlúcar, Santa Maria ve e, Jerez e, şehirlerinden oluşan bir üçgenin içinde üretilen e, üzümlerden dünyanın en ünlü şaraplarından e, sherry üretilir. E, brandy de sherry üretiminde kullanılan üzümlerden e, yapılır. Aslında ta on altıncı on yedinci yüzyıla kadar, e, o zamandan beri daha doğrusu e, brandy üretimi varmış e, bu bölgede. Ama e, çok sert ve kaba e, brandy gelmiş ve dünya piyasalarında fazla bir e, müşteri bulamıyorlarmış. Ondan sonra e, on dokuzuncu on dokuzuncu yüzyılın ortalarında en önemli e, sherry üreticilerinden birinin sahibi olan Pedro Domecq Lustau bir anda elinde beş yüz fıçı e, brandy e, kaldığını e, fark etmiş. Tabii fıçıları brandy üretiminde kullanmak için ihtiyacı olduğu için e, bu brandyleri alıp boş sherry fıçılarına doldurmuş. Ve aradan dört beş sene geçtikten sonra şaraphanedeki birisi bu brandyleri tatmış ve bir bakmış ki sherry fıçılarında yıllanan brandyler gerçekten çok çok güzel olmuşlar. Ve bu şekilde de Brandy de Jerez denilen e, yepyeni bir brandy ortaya çıkmış. E, bir defa damıtıyorlar. E, bir defa damıtıldıktan sonra sherry fıçılarına koyuyorlar. Çünkü Şöyle bir e, özelliği var şeri fıçılarının. İçinde şeri olan meşe fıçılarının daha doğrusu. beş yüz litrelik bir tane e, fıçıya şeri doldurduğunuz zaman on yedi litrelik şeriyi fıçılar emiyor. Dolayısıyla o fıçının bütün e, aynı şey tabii işte Macallan gibi malt viskilerde de var şeri fıçısı kullanıldığı zaman. Ve o fıçıların emdiği şeri ondan sonra içine konulan diğer e, ürünlere, damıtılmış ürünlere, bu brandy olabilir veya malt viski olabilir, inanılmaz bir tat veriyor. İşte bu şekilde de e, Jerez brandileri dünyada kendilerine bir e, yer yapmışlar. E, İspanya dışında da e, talepleri çok. E, şu anda kadehimde bir Cardinal Mendoza var. Ama onun dışında Fundador, e, Lepanto, e, birinci Carlos gibi birçok e, brandy markasını duty free'lerin çoğunda bulmak e, mümkün. Ama ülkemize maalesef daha ithal ediliyorlar. Bir defa damıtıldıkları için İskoç viskilerin iki, İrlanda viskilerin üç damıtımına karşı e, son derece yumuşak ve rahat içimli ve <laughs> lezzetli brandiler.